Arkadaşlar hepinize merhaba, Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün bugün arkadaşlar B Y D'nin e, Derya bayisindeyiz. B Y D'yi belki hiç duymamış olanlarınız olabilir ama birçok farklı Çin otomobili e, ülkemize giriş yapmaya başladı. B Y D de onlardan bir tanesi arkadaşlar ve bence videoyu sonuna kadar izleyin çünkü araba gerçekten benim bu zamana kadar gördüğüm en şahsına münhasır araba. Yani gerçekten çok ilgi çekici bir araba olduğunu düşünüyorum. Bir izleyin bakalım. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ben size önce şöyle bir arabayı dışarıdan bir göstereyim. Otolimit.
Tamam, senin bir abonen olayım.
Eyvallah, teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar şimdi dışarıya geçtik. Arabayı size şöyle bir dışarıdan göstereyim. Bu arada arabaya ilgi de var. Hafta içi olmasına rağmen insanlar gelip e, arabaya bakıyorlar. Şimdi çalışır vaziyette bıraktım farlarını falan görelim diye. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arabada ilgimi çeken şey e, benim daha çok içerideki detaylar oldu. Dışarıda gayet sade bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada pek çok farklı e, renk seçeneği var şu anda burada. Arkadaşlar bu B Y D'nin e, atto üç modeli. İsim olarak biraz enteresan e, gelebilir kulağa. Bu arada B Y D'nin açılımı da Build Your Dreams. Chery videosundan bilirsiniz, İngilizcem çok iyidir. İlk başta böyle biraz farklı geliyor ama arabanın yanına geldiğiniz zaman, yani gözünüzle gördüğünüz zaman arabayı fotoğraf ya da videoların haricinde gerçekten böyle sade bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Yani araba elektrikli bir araba olduğunu bence belli ediyor dışarıdan. Bu arada videoya hazır yeni başlamış arkadaşlar kanala abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Siz abone oldukça benim normalde tarzım biliyorsunuz, yani alıp arabayla e, kendi güzergahımda, yollarımda işte yeri gelecek gazlayacağım, sürüş hissiyatını, dinamiklerini falan anlatacağım. Normalde benim tarzım bu. E, abone sayımız arttıkça da ben istediğim bütün arabayı teste alabileceğimi düşünüyorum. O yüzden e, abone olanların tekerine taş değmesin. Instagram'ı da yukarıya bıraktım. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle bir dönelim arkadaşlar etrafında. Farlarımız gördüğünüz gibi L E D. E, burada zaten L E D teknoloji diye yazıyor. Aynı zamanda arkadaşlar e, adaptif farlarımız var. Jantlarımız on sekiz inç ve Continental'lerle beraber gelmişler. Mesela Chery'de benim e, önceki çektiğim Chery'de çok daha e, yani hiç adını duymadığımız, çok da iyi olduğunu düşünmediğim bir lastik vardı. Ama e, B Y D Continental'le gelmiş Eco Contact altılar var üstünde. Bence güzel lastik. iki yüz otuz beş elli on sekiz lastik ebadı var. Jantlar fotoğraflarda pek hoşuma gitmemişti. Ama böyle canlı görünce bence fena değil, güzelmiş. Ee, şurada burada B Y D Design yazıyor. Şöyle şarj yerini bu şekilde açabiliyoruz. Yani arabanın arkadaşlar tasarımından sonra içeriye geçtiğimde şarj durumundan, beygirinden, gücünden, özelliklerinden falan bahsedeceğim. Şu an böyle tatlı tatlı atıştırmalık şeklinde ilerliyoruz. Arkası bu şekilde. Arkasını valla benim benzettiğim birkaç tane araba oldu ama artık söylemiyorum benzettiğim <laughs> arabaları. Önüne nazaran arkası benim daha çok hoşuma gitti. Çünkü ben şu birleşik stop tarzını gerçekten seviyorum. Bu arada B Y D'nin açılımı dediğim gibi Arkada da şöyle yazıyor. Arkadaşlar şaka bir yana benim İngilizcem iyiydi ee, eskiden. Üstünden çok zaman geçti. Artık yani kullanmaya kullanmayı unuttum. Build your dreams dedi, işte hayalini oluştur gibi bir anlama geliyor. Şeyi merak ettim. Arabanın altına bir bakmak istiyorum. Bağımsız süspansiyon var arkadaşlar arabada. Bu arada Chery'de de bağımsız vardı. Şimdi konu elektrikli araba olunca insanın aklına ülkemizde genellikle Tesla geliyor. Çünkü arkadaşlar ben Tesla'nın çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bazen böyle makara yapıyorum ama gerçekten Tesla'nın çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Çok e, güzel atılımlar yaptığını düşünüyorum ve bunları yapmaya da devam edeceğini biliyorum. O yüzden bizim ülkemizdeki piyasayı, özellikle elektrikli araba piyasasını, hatta yani normal komple otomobil piyasasını Tesla birazcık karıştırdı. Birazcık rekabeti kızıştırdı. Çinli otomobil markaları da ülkemize geldikçe bence rekabet daha da kızışacak. yüzde onluk vergi dilimine girdiğini biliyorum. Yanlışım varsa, konuya hakim olanlar varsa aşağıya yazabilirler. yüzde onluk vergi dilimine girdiği için şu anda arkadaşlar şu anda e, arabanın lansman fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin liraymış. Yani bir milyon altı yüz. Dışarıdan böyle arkadaşlar, bir içeriye doğru geçelim. Arabanın çünkü asıl farklı olan noktası içeride. Bu arada mesela arabada şey de var. Şimdi anahtarsız giriş çalıştırma var ama aynı zamanda N F C kartıyla da e, giriş özelliği var. Böyle tuhaf tuhaf farklı farklı özellikleri var gerçekten arabanın. Bu video belki biraz uzun olabilir, sürüş olmamasına rağmen. Şurada bir N F C yeri var. Buradan N F C kartla arabaya giriş yapabiliyorsunuz. Yani çok gerekli bir şey mi? Açıkçası tam anlayamadım. Bilmiyorum, hani açıkça benim için öyle çok fazla gerekli olan bir şey değil. Anahtar varken N F C kartla neden arabaya giriş yapayım? Ya da anahtarı unuttuğunuz zaman mı acaba bu özelliği kullanıyorsunuz? Tam bilemedim ama böyle de bir özellik var. Şöyle içeriye doğru geçelim. Öncelikle gerçekten beni burası heyecanlandırdığı için hemen sürüş koltuğuna geçmek istedim. Şimdi arabanın içindeki enteresanlıklardan, <laughs> gerçekten yani şahsına münhasır dedim ya videonun başında, farklılıklardan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ilk arabaya bindim. Dışarıya çıkacağım. Böyle kapıya bakıyorum. Dedim lan nasıl ineceğiz şimdi bu arabadan? <laughs> Arkadaşlar gerçekten e, çok farklı bir e, bakın şuradan şöyle tutuyorsunuz. Bakın şuradan şöyle tutup kapıyı böyle açıyorsunuz. Çok farklı. Sonra kapı gözlerine baktım şöyle. Bakın burada, burada gitar telleri koymuşlar. Önce ben bunları böyle normal şey zannettim. Tel zannettim. Bayağı ses çıkarıyor bak. Ben bununla sabaha kadar oynarım. Ama şöyle bir şey var. Bu zamanla gevşeyebilir mi? Gevşeyebilir. Gevşerse de bakın burada galiba torklama yeri koymuşlar. Buradan bunun anahtarıyla bu telleri tekrardan gerdirebiliriz gibi hissettim. Şurada galiba aynen bagaj açma tuşu var. Bagajına da bakarız.
Arabanın her yerinde gerçekten biraz farklılık var ve e, mesela malzeme kalitesi, şimdi konu Çinli bir marka, Çinli bir otomobil, Çin otomobili olduğu zaman insanlar malzeme kalitesini merak ediyorlar. Çok normal. Ee, anlayabiliyorum. Malzeme kalitesine şimdi daha ben de ilk defa tanışıyorum arabayla. Şöyle baktığımda önce kapılardan bakarsınız malzeme kalitesine. Oradan belli eder genelde kendini. Şu kapının olduğu yerde bakın şurayı bile bak yumuşacık bir şey yapmışlar. Bu çok enteresan. Ya şurası bile yumuşacık. Kapının üstü yumuşakça. Kolunuzu koyduğunuz yerler yumuşakça ve hani her yerde böyle bir farklı renk tonu var. Özellikle koltuklarda da öyle. Ee, kalite algısı arabada yüksek arkadaşlar. Şimdi kalite algısı yüksek ama kaliteli midir? Onu uzun vade kullanımda en iyi şekilde anlarsınız. Ee, şu anda benim hissettiğim bu arabada kalite algısı var. Yani dokunduğum yerlerde hep bir elime böyle yumuşak yumuşak malzemeler, böyle takır tukur malzemeler gelmiyor. Arabanın her yerinde yumuşak malzeme kullanmışlar diyebilirim. Bakın burası da böyle. Torpidonun buraları da böyle. Ki bu malzeme çok böyle marshmallow gibi bir malzeme bu. Enteresan bir malzeme. Ekran gerçekten bayağı yansıyor. Ekran güzel ama e, dezavantaj olarak yansıdığını söyleyebilirim. Onu e, ekrana geçtiğimizde daha da detaylı bakarız. Şunu da çalacağım. Hakikaten bakın farklı bir havalandırma kanalı bu. Yani aa, çok güzel çıtlıyor. Ya gerçekten çok enteresan bir havalandırma kanalı ya. Yani şu tasarım. Bunun içine bir şey kaçar mı? Arka tarafa böyle bir filtre gibi bir şey koymuşlar mıdır acaba? Şöyle dikkatli baktığım zaman tam göremiyorum. Yani bunun içine bir şey kaçarsa buradan nasıl alırız onu tam bilemedim. Çünkü bayağı geniş arası. Şuraya bir şey kaçtığını düşünün. Şöyle aşağıya doğru geldiğimizde burada arkadaşlar vitesin olduğu yere geldiğimizde burada dikişler falan da gayet güzel gözüküyor ha. Bak dikişlerde hiç böyle bir hani işçilik hatası vallahi göremedim. Ee, aşağı doğru geldiğimizde burada gerçekten benim hoşuma giden bir vites kolu var arkadaşlar. Bu da farklı olmuş ama yakışmış. Bazen böyle farklılık yapacağım diye çok enteresan şeyler yapıyorlar. O hoş olmuyor. Ama mesela bunda bence gayet güzel durmuş yani. B Y D ile ilk defa tanışıyorum ben. Ee, daha öncesinde öyle çok araştırdığım bir araba da değildi. Mesela şimdi bu arabada en dikkat çekici şeylerden bir tanesi şu. Şunları şöyle kaldıralım. Bu arada bak şunların bile dokusu bir güzel yani ya. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ekran dönüyor. Ve gayet de güzel dönüyor ya. Bir daha basalım. Ya şu dönme olayı ekranın oldukça smooth, yani oldukça yumuşak bir şekilde dönüyor. Çıkardığı ses de çok güzel. <laughs> Ben bununla sabaha kadar oynarım. Ekranın kalitesi çok güzel. Ama az önce dediğim gibi tek sıkıntısı ekran çok parlıyor arkadaşlar. Yani ekran çok yansıyor.
Hı. Parlaklığı fullledim arkadaşlar. Parlaklığı buldum, fullledim. Şimdi bakalım ana sayfaya. Evet, yani parlaklığı fullledim, yine yansıyor arkadaşlar. Ekranın tek sıkıntısı yansıması ama onun haricinde e, ekranla alakalı her şey oldukça net, onu söyleyeyim. Buradan temayı falan ayarlayabiliyoruz. Ayrıca ambiyans aydınlatmaları var diye biliyorum ama şu anda bunda sanırım kapalı. Ee, bir de ritme göre falan e, ambiyans aydınlatmaları değişebiliyormuş. E, her kapının altında aydınlatma var diye biliyorum. Mesela şöyle bir bakalım kapının altına. Aynen var ama şu anda aydınlık olduğu için gözükmüyor sanırım. Ekranı bu arada ekran üstündeki tuştan da bu şekilde döndürebiliyorsunuz. Ben yatay şekilde kullanırdım. Tesla'daki ekrana benziyor. Yani şöyle çevirdiğinizde sanki bir Tesla'daki ekranı andırıyor ama Tesla'da burada ekran yok. Şimdi burada e, yanlış olmasın beş inç civarında böyle küçük bir ekran var. Bence bunu koymaları nokta atışı çok güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Buradan da takip et diyebilirdi Tesla'daki gibi hızımızı, bir şeyleri, menzili, range'i oraya koyabilirdi. Ama bence ben gözümün önünde olmasını seviyorum. Yani şurada bir bilgi ekranı, işte şarjımı görebildiğim, menzilimi görebildiğim, hızımı görebildiğim bir bilgi ekranı e, bence olması gerekiyor. Bu arabada da buraya bunu koymuşlar. Bence gayet güzel olmuş. Bu arada araba şu anda çalışıyor. Direksiyonu oldukça yumuşak, gayet güzel ve gerçekten farklı bir direksiyonu var. Yani tasarımı aynı oyun konsolunda e, hani olur ya, direksiyon setleri olur. Aynı sanki o direksiyon setlerindeki direksiyonlara benziyor arkadaşlar. Baksanıza. İşte sağ tarafta multimedya sistemini kontrol ediyorsunuz. Sol tarafta da adaptif cruise kontrol gibi e, özellikleri e, kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan sol üst taraftan e, üç yüz altmış kameraya geçebiliyorsunuz. Arabada üç yüz altmış kamera da var. Şöyle, şimdi bu üç yüz altmış kamerayı ben biliyorsunuz çok seviyorum. E, bence olmazsa olmaz, gayet güzel bir özellik. Kamera bence çok kaliteli mi? Çok kaliteli değil ama kaliteli diyebilirim. Yani kamera kaliteli. Bakın şurada bir tane kedi var. Bak. Te- yalanıyor, temizleniyor. Arabanın içinden göremiyorum onu. Kameradan şu anda görüyorum. Kaliteli diyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Ekran çok büyüdüğü için çözünürlük birazcık düşebiliyor. Bu ekran biraz daha küçük olsa mesela çok daha kaliteli gözükür. Öyle de bir detay var. Bak şu anda arkada araba gidiyormuş. Onu gördük. Bir de şu üç yüz altmış, yani şu yukarıdan görünüp gerçekten gayet güzel. üç yüz altmışı seviyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size ben e, elektrikli motorun özelliklerinden biraz bahsedeyim. Zaten en merak ettiğiniz şey e, budur diye tahmin ediyorum. Onu ben unuttum, biraz arabanın özelliklerine daldım, kusura bakmayın. yüz elli kilowatt beygir gücü var. yüz elli kilowatt iki yüz dört beygire falan tekabül ediyor. üç yüz on Newton metre torku var. Sıfırdan yüze yedi nokta üç saniyede çıkıyor. Yani baktığımız zaman elektrikli bir arabaya göre belki kulağınıza biraz böyle hani düşük gelebilir. Ama içten yanmalı bizim gündelik kullandığımız arabalara göre performans olarak Gayet yeterli. Menzili karma tüketimde, yani hem şehir içi hem şehir dışı tüketimde dört yüz yirmi kilometre menzili var. Şehir içinde beş yüz altmış beş kilometreye kadar menzil çıkabiliyormuş ki zaten elektrikli arabaların bence e, temel kullanım yerlerinin şehir içleri olması lazım. Ben hala elektrikli arabaların şehir dışı kullanımına uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mesela size beş yüz kilometre menzil vaat etse bile e, otobanda böyle yüz yüz on sabit gitmediğiniz zaman, yani çok kontrollü gitmediğiniz zaman o beş yüz kilometreyi imkanı yok yapamazsınız. Hatta bence yani üç yüz kilometre yaparsanız öpün başınıza koyun. O bile imkansız gibi geliyor eğer performanslı giderseniz. Özet olarak performanslı kullanımda gaz pedalına çok bastığınızda menzil inanılmaz düşüyor elektrikli otomobillerde ve hepsinde neredeyse böyle. Yani neredeyse değil ve hepsinde böyle. E, o yüzden elektrikli arabalar bence bir arabanız varsa e, normal kullandığınız, onun yanına ikinci bir araba almak istiyorsanız ve şehir içinde kullanmayı daha çok tercih ediyorsanız o zaman elektrikli araba bana çok mantıklı geliyor. Ama bir evin bir arabası olacak ve her yere onunla gidecekseniz, e, özellikle biraz da performans tutkunuz varsa, evet araba performanslı oluyor genelde, bastım mı deli gibi gidiyor bütün elektrikli arabalar ama bastığınız zaman yüz kilometre sonra her yüz kilometrede bir arabayı şarja takmanız gerekebiliyor. O yüzden valla benim kafamı biraz karıştırıyor elektrikli arabalar. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani yazın, beraber yorumlarda tartışalım. Şehir içinde altı yüz kilometreye yakın menzili var. Ee, aynı zamanda enerji paylaşımı özelliği de var. Yani başka arabaları da şarj edebiliyorsunuz B Y D'den. Tek motorlu, dört çarpı dört değil, önden tek motoru var arkadaşlar. İşte A C ve D C olarak şarj etme süreleri de A C'de işte yedi kilowattla dokuz on saat, on bir kilowattla altı buçuk saat, D C'de yüz elli kilowattla yüzde ondan yüzde seksene kırk dört dakikada yapıyor. Bu arada arabanın ağırlığı da bin yedi yüz elli kilo. Bu elektrikli arabaların, e, genellikle ağırlıkları bataryaların ağırlığından dolayı biraz fazla oluyor arkadaşlar. Bu arabada bin yedi yüz elli kilo, e, bir ağırlığa sahip. Vay, yoruldum be. Sesli komut sistemi var. Bildiğiniz Android ekran ya. Bak buradan böyle yani büyük bir telefon kullanır gibisiniz yani. Gelelim şuradaki, e, özelliklere. Sol tarafta mesela ha arabadaki A D A S sistemlerinden benim en sevdiğim şey geri geri gelirken özellikle arkadaşlar. Diyelim ki mesela sağdan bir araba geliyor. Sizi uyarıyor. Yani geri geri çıkarken sağdan bir araba geliyorsa arkadan yandan size çarpacağını anlayıp sizi uyarıyor. İşte ben bu, bu güvenlik önlemini gerçekten seviyorum. Ya da işte mesela kapıları şöyle açtığınızda, e, arkadan bir araba geliyorsa yine sizi uyarıyor. E, yani A D A S sistemleri gerçekten güzel. Hakikaten önemli. Bir de arabanın kapıları çok ağır geldi bana. Yani böyle çok tok ağır kale kapısı gibi arkadaşlar. Şu kapıyı bir tutsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Bir de mesela böyle ağır bir kapıda, e, şöyle ileri geri yaptığım zaman buralar sanki böyle bir çıtırdar mı falan diye insanın aklına geliyor ama hiç yani gram oynamıyor. Yani şuranın sağlamlık hissini tutsanız anlarsınız. Taş gibi ya burası, bak hiç oynamıyor. Helal olsun yani beklentimin ötesinde çıkıyor. Şurada sürüş modlarımız var arkadaşlar. Burada işte sport, ondan sonra normal, eco modlar arasında gezebiliyorsunuz. Şuraya böyle küçük bir tane dörtlü flaşör tuşu koymuşlar. Arabanın en sevmediğim noktası şu uyarı sesleri.
Ya böyle bir dörtlü sesi olamaz arkadaşlar. Bakın sinyal veriyorum. Kim o? Kapı çalıyormuş gibi bak. Bildiğin şu an kapı çalıyor. Bunun da bu arada bence sesini değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Yani şuradan işte araç ayarlarından, bu arada koltuklarda ısıtma da var. Değiştiriliyor diye duydum ama şu anda bulamadım. Emin değilim. İnşallah değiştiriliyordur. Çünkü yani belli bir süreden sonra delirtir diye düşünüyorum yani. Özellikle ben takığım birazcık o seslere. Küçük bir torpidosu var. Böyle çok geniş bir torpido değil. Bayağı hatta dar bir torpido diyebilirim. Telefonu şarj edebileceğimiz bir alan var. Benim telefon orada birazcık şarj olsun. Birazcık elektriklerinden çalalım arkadaşlar. Faydalanalım. Şurada böyle bir gözümüz var. Oldukça geniş bu arada. Şöyle ileri geri gelmiyor ama zaten böyle büyük olduğu için fena değil. Kolunu zaten koyabiliyorsun buraya rahatça. Şuradan hemen klimanın tuşu da var. Bayağı üflüyor bu arada. Rüzgar esti arabanın içinde, öyle söyleyeyim. O kanallar böyle büyük olunca. <laughs> Arabada donanım olarak yok yok diyebilirim arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şey donanım olarak arabada var. Şimdi gelelim kullanışlılığına. Şöyle bir arka koltuğuna geçelim. Ondan sonra bagajına falan bakalım. Videoyu bitirelim. Bakın kapıların ağırlığı gerçekten bayağı ağır hissettiriyor kapılar. Ya sağlam hissettiriyor. Şöyle arka tarafa geçtim. Bence oldukça ferah. Hem tavan hem diz e, oldukça yeterli. Koltuklar çok sportif gözüküyor bu arada. E, ama tabii böyle sportif olmasının ince koltukları var. Ya ben zaten hani kilo anlamında bir problem olmadığı için e, rahatlıkla sığabiliyorum ama biraz böyle hani iri abilerimiz koltuğa tam sığabilir mi? <laughs> Öndeki koltuğa. E, bilmiyorum. Benim oldukça hoşuma gitti. Sıkıntı yok. Belki şu oturduğum yer var ya, baldır desteği biraz daha uzun olsa daha iyi olabilirdi. Ön koltuklar için konuşuyorum. Arkada oldukça rahatım, ferah. İşte diz mesafesi iyi, baş mesafesi iyi, bir problem hissetmedim. Aynı şekilde gitar tellerimiz burada da var. Ee, kapı içi gözü yok denecek kadar az. Yani bence arkada kapı içi gözü yok gibi bir şey arkadaşlar. Hani var desem ayıp olur. Başka <laughs> arabalara ayıp olur. Ee, burada böyle telefon koyabileceğiniz bir yer var ve içi farklı bir malzeme arkadaşlar. Bakın ya şuraya keşke elinizi bir sokabilseniz ya. Bu ne ya? Değişik bir malzeme. Hani kaymaz ve, ve sıcak tutuyor elimi. Ya bunun içindeki malzeme neyse bunu kestirip montun ceplerine yaptıracağım. O hakikaten bayağı güzel. Aa, burası da öyleymiş. Kaymaz bir malzeme var böyle içinde. Güzel hissettiriyor. Ya buraya telefonunuzu, buraya da herhangi bir şeyinizi koyabilirsiniz. Enteresan. Arkada işte gördüğünüz gibi şarj çıkış yerlerimiz de var. Aynı tasarımı, aynı tasarımı burada da kullanmışlar. Arabanın arkası fena değil, güzel. Bir de bagajına bakalım. Arka kapı biraz daha hafif. Bagaj buradan açılıyor mu?
Şimdi bagajı açtığımız yer çok aşağıda, yani çok altta. Öyle oraya eğilip açmak biraz problem ama içeride de bagaj tuşu vardı. İçeriden de açılıyordur. Anahtarı böyle enteresan bir anahtar. Böyle ince uzun bir anahtarı var. Uzaktan da arabayı çalıştırabiliyorsunuz şuradan. Ee, uzaktan çalıştırıp klimayı milimayı açıp içeriği istenilen sıcaklığa getirebilirsiniz. Bagajı bu şekilde. Böyle çok devasa bir bagajı yok. Ee, yükleme eşiği neredeyse yok gibi bir şey. Dümdüz bir alan, rahatlıkla yüklersiniz. Ama tabii burası çift bölmeli. Ee, çift bölmeli olduğu için bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Ayrıca buraya pandizotu falan da koyarsınız. İçeride de mesela pandizotu koyma yeri vardı. Bu çift bölgeli olması buranın güzel. Yanında şöyle fileli ceplerimiz falan var. Bagaj da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kapatalım bakalım bir. Şansımıza güneş çıktı ters açıdan. Bir de şöyle bir şeyden açmak istiyorum. Anahtardan açmak istiyorum. Yani buradan ben iki kere basınca bagajı açabilirsin diye anlıyorum ama, ama herhangi bir tepki vermedi. Şuradan açsam ne olur? Aynen, içeriden bastım, açıldı mesela şu anda. Acaba kapatmak için mi buna basacağız? Bakayım. Valla B Y D'den böyleydi. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Anlat anlat anlat. Daha anlatsam anlatırım da. Ee, yani bunu tam bir otomobil incelemesi olarak düşünüp de hunharca eleştirmeyin. Çünkü dediğim gibi yani ben de arabanın yabancısıyım. Hani bunu bana teste verseler, şöyle birkaç gün zaman geçirsem mis gibi anlatırım. Ama yani geliyorum işte burada size göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.